Avrupa Birliği Bakanı ve Baş Müzakereci Volkan Bozkır, Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne üyelik sürecini sivil toplum örgütlerine anlattı. 2023'te Avrupa Birliği'ne üye olmuş bir Türkiye hedefliyoruz diye konuşan Bozkır, Türk ekonomisinin 22 AB üyesi ülkenin ekonomisinden daha iyi durumda olduğuna dikkat çekti.
İnşallah 2023 yılında Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılını kutlarken Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne üye olduğu bir ortamı da yaşamayı hepimiz arzu ediyoruz.
Türkiye'nin stratejik hedefini açıkladı. Gelişen Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerini anlattı.
Bunun için tabii gerçekten çok çalışmamız gerekiyor. Ve bu çalışmalarımızda da sivil toplumun bizlere olan katkısı her zaman çok önemli olacaktır.
Avrupa Birliği Bakanlığı Sivil Toplum Buluşmalarının 9.sü Ankara'da yapıldı. AB projelerinin değerlendirildiği toplantıya 2500'ün üzerinde kuruluş katıldı. Programın açılışında konuşan Avrupa Birliği Bakanı ve Baş Müzakereci Volkan Bozkır'ın gündeminde Avrupa Birliği katılım süreci vardı. Bozkır, Türkiye ekonomisinin şu an Avrupa Birliği'ne üye olan 22 ülkenin ekonomisinden daha iyi durumda olduğunu ifade etti.
Daha çok Avrupa Birliği'nin nemalarından istifade eden bir ülke olarak değil, biz bütün sorumluluklarımızla ve gücümüzle Avrupa Birliği'nin belki de omuzlarında olan yükü azaltacak bir ülke olarak girmeyi arzu ediyoruz.
Volkan Bozkır daha sonra sosyal medya ve azınlıklar konulu projenin kapanış resepsiyonuna katıldı.
Azınlıkların sosyal ve siyasi katılımının arttırılmasında bir araç olarak sosyal medyanın güçlendirilmesini ve ifade özgürlüğünün geliştirilmesini hedefliyor.
Azınlık haklarına yönelik yapılan çalışmaları anlatan Bozkır, hükümetin konuya bakışını da anlattı.
Hakkı olana hakkının yasal düzenlemelerle iade edilmesi gerektiğine inanıyoruz. Bu yönde kuvvetli bir siyasi irade mevcuttur.
Yıl sonu enflasyon